إني آمنت بربكم فاسمعون.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Öncelikle bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. 1992-1995 arasında Bosna'da 250 bin kardeşimiz şehit oldu. Cenab-ı Hak hepsine rahmet eylesin. Bugün burada 30. yılda büyük bir kalabalıkla şehitlerimizi andık. Aliya İzzetbegoviç'in hatırlattığı gibi soykırımı unutmayın. Eğer unutursanız tekrarlanır dediği gibi onu unutmamak için bugün buradayız. Vatan ve devletin ne kadar önemli olduğunu burada bir kez daha anlamış oluyoruz. Onun için gençlerimizi vatan sevgisiyle yetiştirmemiz lazım. Şehitlik ruhuyla, gazilik bilinciyle gençlerimizi, çocuklarımızı yetiştirmemiz lazım. Cenab-ı Hak devletimize, milletimize zeval vermesin duası herkesin dilindedir. Devletin ne kadar önemli olduğunu burada insan bir kez daha anlıyor. Güçlü bir devlete, güçlü bir millete sahip olmamız gerekiyor. O yüzden gençlerimizi zaman zaman buralara getirip gezdirmek lazım, anlatmak lazım. Bosna'nın başına Avrupa'nın ortasında neler geldi? İnsanların iki yüzlülüğünü, zalimlerin, canilerin iki yüzlülüğünü burada daha iyi bir şekilde görmek ve anlamak mümkün. Burada biz 30 yıl önceki soykırımı anarken şu anda işgalci Siyonistler Gazze'de soykırım yapıyor. Cenab-ı Hak bütün şehitlerimize rahmet eylesin inşallah.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.